Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda da kollarımızı birleştireceğiz artık. En son burada kalmıştık. Şimdi sekiz sık iğne yapıyoruz. sekiz sık iğne yaptım. Şimdi kolumuzu koyup takacağız. Şu şekilde kolu dört sık iğne ile beraber bağlayacağız. Ee, şunu bırakalım önce. Kolu ayarlarken şu şekilde tam ortasından gelecek şekilde içten doğru bir, iki, üç, dört bu şekilde sabitleyeceğiz buraya. Yani kolla gövdeyi aynı anda örerek dört sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört sık iğne yaptık. Yani bu sık iğneleri yaparken e, hem gövdeden battık hem de koldan battık. Hem gövdeden battık hem de koldan battık. Yani kolumuzun da duruşu bu şekilde olmuş olacak. Şimdi dört sık iğne ile bağladık. Bu şekilde olacak. Şimdi on dört sık iğne düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, on dört sık iğne düz bir şekilde ördük. Şimdi diğer kolumuzu sabitleyeceğiz. Buraya geldik on dört sık iğne yapıp. Ee, diğer kolumuzda yaptığımız gibi bu kolumuzdan da dört sık iğne ile gövdeye sabitleyeceğiz. Şimdi ayarlamamızı yapalım. Hizasını gösterdiğim gibi yapalım.
dört sık iğne bir koldan alıyoruz. Bir gövdeden. Bir, bir tanesini yaptım. Yapamadım. Bir gövdeden, bir koldan. Birincisini yaptım. iki, üç, dört. Evet, dört sık iğne ile bu kolumuzu da bağladık. Şu şekilde oldu. Gayet güzel oldu ayakları bacakları bence. Bakayım herhangi bir bozukluk var mı? Yok, gayet iyi. Yani şunu e, kolumuzun içine alacağız. Bunu görmeyin. Şimdi düz bir şekilde altı sık iğne yapalım. Ve bitiş noktamıza gelelim. Bir şekilde altı sık iğne yaptım. Şimdi ipimin rengini yine değiştirdim. Gri ipime geçtim. Şimdi bu sırada da önce yedi sık iğne yapıyorum. yedi sık iğne yaptım. Bir azaltma yapıyorum. Bir azaltma yapıyorum. Şimdi on yedi sık iğne öreceğim. Tabii kolumu bağladığım için bu şekilde koldan doğru devam edeceğim. Direkt şuraya batmayacağım da önce şuraya batacağım. Burada bir delik oluşmasın diye. Şuraya şöyle gösterdiğim yere batıyorum. on yedi sık iğne yapıyorum şimdi.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sık iğne yaptım. Şimdi bir eksiltme yapıyorum. Şimdi on iki sık iğne tekrar düz bir şekilde örüp gelelim. on iki sık iğne de düz bir şekilde ördük. Şimdi bir azaltma yapacağız. Yani bu sırayı da bitirdikten sonra daha rahat örmeye başlayacaksınız. Bir azaltmamızı yaptık. Şimdi tekrar on yedi sık iğne düz bir şekilde örüp gelelim. on yedi sık iğnemi de yaptım. Şimdi bir azaltma yapıyorum. beş sık iğne yapalım. Sık iğne yapmıştık. Bir azaltma yapıyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. Şimdi bir sık iğne yapalım. Bir azaltma daha yapalım. kırk beşinci sıramız da bitmiş oldu. kırk altıncı sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda da önce dört sık iğne yapıyoruz. dört sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi bir azaltıyoruz. üç sık iğne yapıyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. altı sık iğne yapıyoruz.
Bir azaltıyoruz. Tekrar yedi sık iğne yapıyoruz. yedi sık iğnemizi de yaptık. Yine bir azaltıyoruz. Buraları birazcık sıkı azaltın ki e, büyük delikler şeklinde boşluklar kalmasın. Birazcık daha ekstradan sıkarak örmeye çalışın. Şimdi de on bir tane sık iğne yapalım. on bir sık iğne yapıp gelelim. Sık iğne de yaptık. Bir azaltma yapıyoruz tekrar. Bir azaltmamızı yaptık. altı sık iğne yapıyoruz. altı sık iğnemizi yaptık. Bir azaltma yapıyoruz. üç sık iğne yapıyoruz. Bir azaltıyoruz. dört sık iğne yapıyoruz. Bir azaltıyoruz.
beş sık iğne düz bir şekilde örüyoruz şimdi. dört ve beş. Bu sıramız da bitti. Diğer sıramıza geçeceğiz. Bu şekilde. Mavi ipimize geçelim artık tekrar. Bu sıramız bitti. Bu sıramızda e, toplamda sıra sonunda elli beş tane sık iğnemiz kalmış olması gerekiyor. elli altı veya elli dört de kalmış olabilir sizin. Yani bir eksik bir fazla, yani sürekli söylüyorum, gerçekten e, bir fark etmez. Şimdi kırk yedinci sıramıza geçiyoruz. Zaten hızlı hızlı azaltmalarımızı yapıyoruz. Az kaldı boyun kısmımıza gelmemize. Önceki gösterdiğim gibi gri ipimi, bir ilmeğimi aldım. Mavi ipimle çıkıyorum. İyice sıkıştıralım. Bolluk potluk olmasın. Bu sıramızda da altı sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu üç kere tekrarlayacağız. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptık. Bir azaltma yapıyoruz. Bunu iki kez daha tekrarlayıp gelelim. yedi sık iğne yapalım şimdi de. Vücudu artık biraz ağırlaştığı için örmemiz zorlaşıyor ama az kaldı. altı, pardon, altı ve yedi. Evet, yedi sık iğnemizi de yaptık. Şimdi dört sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu da iki kez tekrarlayacağız. Bunları da yapıp gelelim. Şimdi de altı sık iğne örüyoruz düz bir şekilde.
beş, altı, altı sık iğnemizi de yaptık. Bir azaltma yapıyoruz burada. Tekrar altı sık iğne yapıyoruz. İpimizi saralım. iki, üç, dört, beş, altı sık iğnemizi de yaptık. Şimdi kırk sekizinci sıramıza geçtik. kırk sekizinci sıramızda da düz bir şekilde örüp gelelim. Düz bir sıra örmüştük kırk sekizinci sıramızda. Şimdi kırk dokuzuncu sıramıza geçtik. Artık hızlı hızlı azaltmalarımızı yapıp bitiriyoruz. Bu sıramızda altı sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu altı kez tekrarlayıp geleceğiz. kırk dokuzuncu sıramızı da bitirdik. Şimdi ellinci sıramıza geçtik. Bu ellinci sıramıza da beş sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu da altı kez tekrarlayacağız. Ee, yavaş yavaş e, elyaflarla doldurmayı unutmayın. Ben en son şuraya kadar doldurdum. Birazcık daha küçülmeye başladıktan sonra dolduracağım. Çünkü ne kadar çok doldurursanız o kadar çok ağırlaşıyor ve örmesi zorlaşıyor. Ee, o yüzden örebildiğiniz kadar örün bence. Böyle kıtı kıtına doldurmayın. Son anda doldurun. Ama tabii ki de zorluk çekmeyin sonra. Ona göre kendinizi ayarlayın. Ben bir sıra sonra doldurmaya başlarım. Şimdi ellinci sıramızda da beş sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu da altı kez tekrarlayıp gelelim. ellinci sıramızı da bitirdik. Artık sıra sonumuzda otuz altı tane sık iğnemiz var. Bu şekilde duruyor ellerimizde. Şimdi elyafımızı dolduralım artık bu sırada. Çünkü bayağı bir küçülmeye başladı. Ten rengi ipinizi de bu arada yanınızda bulundurun. Çünkü e, kazak kısmı bittikten sonra iki üç sırada boyun öreceğiz. Direkt kafadan sonra kazak gelip bir kaba bir görüntü olmasın diye iki üç sırada ten rengiyle boyun örünce kibar bir görüntü oluşur. Bu şekilde elyaflarımızı dolduralım.
Omuzlarına da koymayı unutmayın. Omuzları pot durmasın. Benim gövdem için bu kadar yeterli. Omuzları da dolduruyoruz. Tamam, doldurmam bitti. Şimdi elli birinci sıramıza geçiyoruz. elli birinci sıramızda da dört sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu da altı defa tekrarlayalım ve gelelim. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi elli ikinci sıramıza geçtik. elli ikinci sıramızda da üç sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Bunu da altı defa tekrarlayıp gelelim. Bu sıramızı da bitirdik. elli ikinci sıramızın sonunda toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. elli üçüncü sıramızda da düz bir şekilde öreceğiz yirmi dört sık iğne ama bunu flo yaparak öreceğiz. Onu da nasıl yapacağız? Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir ilmeğin tamamına batmayacağız. Böyle almayacağız da ön lobdan alacağız sadece. Şöyle ön loba batacağız. Böyle göstereyim. Sadece ön lobuna batıp alacağız. Bu şekilde yapacağız. Tekrar gösteriyorum. Tamamen bu şekilde batmayacağız da. Şöyle göstereyim. Ön lobdan alıyoruz sadece. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde değil. Ön lobdan alıyoruz. Bu şekilde örüyoruz sıra sonuna kadar. Üçüncü sıramızı da bitirdik. Ve bu şekilde elli üçüncü sıramızla beraber aynı zamanda kazaklarım, kazak rengimiz de bitti. Artık bu iplerimizi kesebiliriz. Grimizi ve mavimizi, mavimizi. Şimdi ten rengi ipimize geçeceğiz. Kafamızı ve parmaklarımızı ördüğümüz ten rengi ipimize geçeceğiz. Bu ten rengi ipimize de üç sıra düz bir şekilde öreceğiz. Bu videomuz burada bitti. Diğer videomuzda bebeğimizin kafasını dikeceğiz. Saçlarını, şapkasını yapacağız. Onların dikimini yapacağız. Ee, Bir de şuraya bu vücut kısmının son kısımlarına belki ben de birazcık boşaltırım. Çok fazla elyaf doldurmayın, sımsıkı olmasın. Çünkü kafası düşmesin, sabit dursun diye ben vücuduna bir veya iki tane silikon koyacağım. Daha sağlam, daha sabit tutuyor bebeği çünkü silikon. Bu şekilde üç sıra ten rengi ipimizle düz bir şekilde öreceğiz.